Biz bu tür organizasyonları son derece önemsiyoruz. Çünkü bir taraftan üreticimizi teknolojiyle, son gelişmelerle buluştururken diğer taraftan da değişik kültürlere, değişik üretim bilgisine sahip olan üreticilerimizin bir araya gelip bu manada bir bilgi ve kültürel etkileşime izin vermesi açısından da son derece önemsiyoruz.
Sakarya'mızın Hendek ilçesinde gerçekleştirdiğimiz bu önemli etkinlik, tarım ve hayvancılık sektöründeki yenilikleri ve gelişmeleri bir araya getirerek tüm katılımcıların, paydaşların büyük bir fırsatlar sunacağını düşünüyoruz. Fuarımız tarım ve hayvancılık sektöründeki paydaşları bir araya getirerek geleceğe yönelik iş planlarının kurulmasına vesile olacak ve ülkemizin tarımsal kalkınmasına vesile olacaktır.
İçin bu tür organizasyonların, fuarların, sergilerin Sakarya'da önemi çok büyük ve biz oda olarak bu tür organizasyonları sonuna kadar destekliyoruz. Fuar organizasyonları düzenleyeceğimiz bir fuar merkezine ihtiyacımız var. Zaten başkanım da konuyu biliyor, çalışmalarını yapıyor.
2018 yılında bu fuarı başlatmış başkan olarak şu anda karşınızdayım. Ben birinci yılda takriben 100'e yakın bir katılımcı vardı. Şu an mutluyum, gururluyum. 200'e
En kısa sürede Sakarya Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, sivil toplum örgütlerimizle birlikte sanayicilerimizle şehrimizdeki ürettiklerimizi tüketime sunmak, kaliteyi, kapasiteyi artırmak ve her türlü ürünümüzü, her türlü üretimimizi Türkiye'ye ve dünyaya ulaştırmak için sergilemek adına fuar alanına başlayacağımızı ifade etmek istiyorum. Sanayimizin yakın ve ulaşımı çok rahat olduğu bir bölgede Sakarya'mıza yeni kongre ve fuar merkezi kazandırmak için çalışmalarımızı başlattık. Üretimin ve özellikle tarım ve hayvancılığın dünyanın olmazsa olmazı olduğunu, bu anlamda da her türlü ekipmanın, teknolojinin sonuna kadar kullanılması gerektiğini, bu anlamda da Büyükşehir Belediyesi olarak bize ne düşüyorsa, nerede olmamız gerekiyorsa çiftçimizin, üreticimizin yanında hazır ve nazır olduğumuzu ifade ediyor. Fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Dijital bir toplum haline geldiğimiz bu günlerde böyle yüz yüze üreticiyle tüketicinin, üreticiyle ticaret erbabının bir araya gelmiş olması gerçekten etkileyici. Hendek'te Katılımcıların da sayısının artarak böyle bir fuarın düzenlenmesinden dolayı fuarı düzenleyen arkadaşlarıma, katılımcılara, destek verenlere ve ev sahipliği yapan Hendek Belediyesi'ne de şükranlarımı sunuyorum. Üreten bir toplum halindeyiz. Şehir olarak da tarımıyla, sanayisiyle üreten bir toplum halindeyiz. İhracatıyla Türkiye'nin sayılı iller arasında yer alan bir ildeyiz. Dolayısıyla bu tür etkinliklerin de üretimimize ciddi katkı sağlayacağına ben inanıyorum ve burada da destek veren tüm kurumlara şükranlarımı sunuyorum. Sakarya merkezde inşallah bir fuar alanının düzenlenmesi üreticimiz için, çiftçimiz için, sanayicimiz için önemli. Fuarcılık ciddi bir sektördür. Eğer biz de Sakarya'da bunu başarabilirsek ne mutlu bize. Ben başarabileceğimize inancım tam. Dolayısıyla hem bunu yapmak isteyen hem talep eden arkadaşlara da şükranlarımı sunuyorum.
Halit Bektaş, Hendek Muhtarlar Derneği Başkanı. Biz bu yıl 6.sı düzenlenen 200'e yakın firmanın katılımıyla Vali Bey'in, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve Hendek Belediye Başkanımız İrfan Püskül'ün katılımlarıyla açılışını yaptık. Yoğun katılımdan dolayı halkımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Katılım var, güzel icatlar var, makineler var. Tarım üzerine, tarımla uğraşanlarla ilgili çok güzel gelişmeler var.
Bu yıl fuar gayet güzel. Katılımcı sayısı yüksek. Geçen yıllara göre daha iyi. İnşallah daha da iyi olacak. Önümüzde 3 gün daha var. Bugün ilk gün olmasına rağmen katılım bayağı iyiydi. Yani şu anlık güzel, her şey güzel geçiyor.
Fuara 3 yıldan beri geliyorum, katılıyorum. Çok beğeniyorum ve bizim makine kullanacağımız standlarda geliyor. Makine ürünler daha fazla.
İnşallah çiftçi gelişler güzel geliyor. Teknoloji biliyorsun, teknolojiden çiftçi faydalanmak istiyor. Hayırlısıdır, hayırlı olsun. İnşallah daha iyi olacak. Gittikçe geçtiğimiz senelerden daha fazla çiftçi geliyor. Sağdan soldan, çevre ilçelerden de Allah razı olsun. Güzel katılım sağlıyor. Ben esnaflara soruyorum, çok memnun. Vallahi ben 4 günlük fuarda ben en az 150 bin kişi katılım olacağını düşünüyorum yani.
Bu kez beşinci kez katılıyoruz. Gayet güzel. Bu sene gayet de güzel. Katılımlar çok güzel. Geçen sene oranla bir tık daha güzel yani. İlk günü olmadan gayet güzel yani. Gelsinler, yeniliklerden görsünler. Çayımızı içsinler. Sohbetimizi edelim. Yani tarımı boş bırakmasınlar. Tarımın elinden tutsunlar. Çocuklarımız için tarımdan vazgeçmesinler. Tarımı iki elle dört kolla sarılalım.
Gayet güzeldi yani memnunuz. Başka gittiğimiz fuarlara bakarsan gayet memnun. Hendek firmasıyım. Yani hem imalatçıyım hem Hendekliyim. Hendek'te ikamet ediyorum. Bu gübre imalatına devam ettiğimiz sürece bütün fuarlara katılacağız. Hatipoğlu gübreyi bayilerinden istemeyi unutmasınlar. Bize destek olsunlar. Hendekliyiz, yerliyiz. Bir sorun olduğunda telefon kadar yakınız.
Şu an 6.sı gerçekleşiyor Sakarya Hendek'te ve çok güzel, her yıl ben takdirle beğendiğim ve takip ettiğim güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyoruz. Mükemmel cihazlar var. Özellikle insan üzerinde yani bedenen çalışmayı kaldırmış, tamamen teknolojiye dökülmüş güzel bir makineler var. Hepsi mükemmel bir araçlar, gereçler yapılmış yani. Sakarya'nın Cüzide ilçesi Hendek'te böyle bir güzellik, böyle bir kapalı alan, hele dışarıda soğuk olmasına rağmen böyle tamamen bir 13 dönüm arazi üzerinde kapalı bir alanın bulunması ve sıcak bir şekilde, rahat bir şekilde gezilip bu makinelerin, ekipmanların, ilaçların, aynı zamanda tarım, organik ne varsa ararsa yani tarımla ilgili hepsinin bulunduğu bir alanda ziyaret etmelerini tavsiye ederim.
Biz burada Kasra Güvenlik olarak elektronik güvenlik hizmetleri veriyoruz. Kamera sistemlerindeki kampanyalarımızı ve firmamızı Hendek halkına ve çevre illerdeki misafirlerimize tanıtıyoruz. Onun yanı sırasında elektronik solar ürünlerimiz var. Onların da tanıtımlarını vesaire yapıyoruz. Bu şekilde Hendek Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na bir katkı sağlamak istiyoruz. Hendek halkının farkındalığını ortaya koymak istiyoruz. Çiftlikçilere dörtlü kamera setlerimiz var. Bunları entegre olarak 8'li 16'lı otomasyon sistemlerinden tavsiye ediyoruz. Ondan sonra solar güvenlik sistemlerini tavsiye ediyoruz. Solar aydınlatma sistemlerini tavsiye ediyoruz. Artık teknoloji ilerledikçe hayvancıların, çiftçilerin, tarım işiyle uğraşanların da işlerini kolaylaştırmak bize düşüyor.
Çiftçilerimize en uygun ürünleri en kullanılabilecek şekilde en uygun fiyata kredilendirme dahil olmak üzere veriyoruz. Katılım beklentimizin üstünde ama vatandaş önce araştırıp fiyat alıp bir ikinci, üçüncü gün daha yoğun oluyor. Yani bugün hareketliliğin sebebi şu an karşılaştırma yapıyor vatandaş. Fuarlara gelmelerinin şu taraftan avantajları var. Fuara özel fiyatlar var. Fabrikaların distribütörlere sunduğu fiyatların çok altında, çok üstünde iskonto verip çok altında fiyata satabiliyoruz ürünleri. Onun için çiftçimizin fuarların tamamına katılmalarında kendilerinden büyük ölçüde menfaat sağlarlar.